Abi tercih dedektif.
Ne diyorsun lan?
Bak tam abime layık.
Ne diyorsun lan?
Abi dön bir bak Allah'ını seversen. Bak yengemi sana ayırıyorum, ben şu bölgeye çalışacağım hadi.
Bak işine Vedat. Gelecekler şimdi.
Şipşak abi ya. Foto finish. Beş dakikada Beşiktaş anladın? Sen zaten bir şey yapma. Arkanı dön gülümse, gerisini Vedat kardeşin halledecek. Aşkın Hanım gelince sigaralarımızı bile bitiririz ya.
Sapık mısın lan sen? Ha? Hadi sapıksın. Oğlum şu Sadi'nin kız kardeşine yazmayı bırak. Asistansın lan sen. İşinden olacaksın diyorum sana ya.
Aman abi. Şurada erkek erkeğe eğleniyoruz. Zehra'yı karıştırma ama rica edeceğim. Ben o işi de hallediyorum inceden. Sen rahat ol yani.
Hah.
<laughs> Abi Aşkın Hanım. Aa, çiçek?
Çiçek sana Vedat.
Bana mı? Abi.
Vedat ağzını kapat, uslu uslu otur. Çiçek istedim ben de aldım, tamam mı? Şunu da al. Kurdeşen döktüm sıcaktan. Benim ihtiyacım kalmadı artık. Özel günlerinde giyersin.
Çok sağ ol abi.
Ee niye toplandık?
Kısır yapacağız Ahmet, seversin.
Hiç, nasılız diye. Çekim günü zaten toplantı yapacaktık. Bir saat öncesinden toplandık. Biliyorsunuz daha ilk üç bölümümüz yayınlanmadı. Neyse Sadi gelsin de konuşuruz.
Hayırdır oğlum?
Bir saniye ya. Neyi konuşuyoruz ya, Sadi gelince konuşacakmışız. Dağıtsana meslekleri, gidelim.
Murat Bey.
Murat iyi misin?
Yok bir şey kardeşim.
Ya Aşkın Hanım ben bu çiçekleri ne yapayım? Bir vazo falan sorayım mı garsona?
Sus Vedat, sus.
Tabii.
At Vedat, çöpe at. Devir çöp atma devri anasını satayım. İlişkiler yozlaşmış, insanlar ikircikli, kardeşin Nazım ölmüş.
<laughs> Hayırdır aslanım ya? Sen filozof rolü falan mı aldın lan? Metot mu çalışıyorsun?
Hı hı, harita metot. Bakın masadaki herkes duysun, bugün bir film teklifi aldım.
Duydum abi.
Bak haftaya işe başlıyorum, programım yoğunlaşacak. Ondan sonra zırt pırt toplantıya falan gelemem. Menajerimi arayacaksınız bir gün öncesinde, nokta net.
Anlaşıldı Murat Bey, anlaşıldı.
Ne teklifi lan?
Şey ya, Altın Portakallık bir film geldi de kesin yani. Daha işte böyle bireyin yalnızlığı temalı.
Öğrenci filmi mi?
Bakalım kardeşim, nasipse.
Yalnız farkındaysanız bizimle hala sözleşmeniz devam ediyor.
Vallahi aşkıncım o senin sorunun. Ayarlayacaksınız artık takvimi. Adam beni görmüş beğenmiş, ne yapayım?
Bizim filmi mi izlemiş lan?
He, sabah akşam bizi izliyormuş Ahmet. Ya yok. Barda bir kızı ağıma düşürürken görmüş, tekniğime hayran kalmış.
Tekniği ne?
Ahmetciğim beni biliyorsun. Pis burun vurmam. Daha teknik çalışırım.
Arkadaşlar bakın biraz önce de söylediğim gibi hiçbir bölümümüz daha yayına girmedi.
Vallahi abi gözünüzü seveyim artık evden atacak beni bizim elemanlar ya. Tam internete ilan verecek oluyorlar ev arkadaşı aranıyor diye ben gidip modemi kapatıyorum ya.
Vedat, o hımbıl senin de mi paranı vermiyor lan?
Yok ya.
İşin kötüsü bizim yerimize yayınlanan Rambolar çok iyi reyting aldı. Yayın günümüz bir gün sarktı. Her an kanalın aklına bir nostalji kuşağı fikri gelebilir.
Yetiştim mi?
Himmel abi yetişebildim mi? Yetiştin sadece, yetiştin. Ne biçim kaleymiş lan bu, hala düşmedi kuşat kuşat kaç saattir kuşatıyorsunuz ha? Cüzdan mı oldunuz oğlum? Erzağınız mı bitti lan? Mancınık mı bozuldu? Ha? Haremde olay oldu da ek kuvvetler o yüzden mi gelemedi Sadi? Yetiştin, yetiştin. Al hemen şu hesabı git bir koşu öde gel. Mehter Marşı'yla gidiyorsun, İzmir Marşı'yla geliyorsun. Hadi abisi.
Ne oldu buna ya? Kızmış. Ha. Ben hiç araya girmeyeyim o zaman ya. Benim derdim bana yeter. Ben şu hesabı ödeyeyim de kalkalım hadi.
Sadi abi dur iki dakika soluklan ya. Nasılsın? Zehra nasıl bir anlat hele.
Sen benimle geliyorsun Pinokyo.
Ahmet Bey'e ben eşlik ederim. Sen Murat Bey'le git Vedat.
Ya ya. Vedat benle gelsin. Acı kaybımız var bugün.
Arkadaşlar bir saniye ya. Aşkın Hanım hayırdır? Nerede kaldı profesyonellik?
<laughs> Ya olaya bak, paylaşılamayan adam olduk iyi mi ya? Sadi abi Zehra'nın kaç kredi kaldıydı?
Lan! Ya Vedat bir Allah'a... <laughs> Tövbe tövbe ya. Aşkın Hanım biliyorsunuz bak. İş başka, arkadaşlık başka. Nerede kaldı profesyonellik ya? Buyurun beraber gidelim, gülelim, eğlenelim. Ha? Tadını çıkartalım şu günün ya. Değil mi arkadaşlar?
Ya madem lafı açıldı, Zehra ne yapıyor abi ya?
Lan! Atölyeyi kes aga. Anladım, güzel. Bak görüyor musun bize meyve tabağı hazırlamış. Canım nasıl çekti ya? Alacaksın şuradan bir tane elmayı kutur kutur yiyeceksin ya. Şunun ışığı güzel olmuş ha, delüks. Yalnız bu olmamış. Yani diagonal değil, pentagramı zayıf. Türev integral limitleri zorlamış biraz. Bak sentez yapayım demiş. Doğu, batı. Tef koydum, keman koydum. Ben de yedim. Olmamış işte ya. Eskiden ben de çok güzel resim yapardım biliyor musun? Bak ya. Resmim beşti benim ilkokuldayken yani. Oyunculuğa yeteneğim azıcık daha az olaydı. Kesin ressam olmuştum ya. Okuldayken tahtayı en son ben silerdim. Çok güzel armut baskısı yapardım ben ya.
Patates olmasın.
Patatesle armutu ben ayıramıyorum değil mi abicim? Oğlum bir kere birisinin sapı var sapı. Onu da basıyordum. Köy yeri işte yokluk ne yapacaksın? Bak bir de sosyal mesaj <laughs> vermeye çalışmış ha. Elmaların hepsi tam. Bir tanesi yarım görüyor musun? Yarım elma gönül alma. Yer miyiz lan biz tokatlıyız oğlum.
Abi, ressam abi biraz sinirli. Bekletmesek.
Doğru söylüyor Murat. Hadi. Kapat. İndir. Vatan Bey. Acaba diyorum ki mizanseni mi değiştirsek?
Yapalım yapalım bulalım bir şeyler ya. Bundan bir şey çıkacağı yok ben sana diyeyim. En güzeli kuru kuru konuşma olsun.
Kuru kuru da olsa konuşmak iyidir tabii.
Acaba ben yine bir şeyler mi çizsem ya? Ha? Damper mamper yok bu defa. Arkadaş çizmiş gibi gösteririz. Ayıp olmaz değil mi?
Abartma Murat, abartma.
Öyle de olmaz tabii.
Ben de ressam deyince sevinmiştim ya. Önce demiştim abim bir şeyler çizer. Ondan sonra coşarız. Banarız ellerimizi boyalara. Soyut soyut eğleniriz demiştim. Ama işte gel gör ki koskoca İstanbul'da bula bula ressamın en kazmasını bulmuşsunuz. Aşkın Hanım.
Lütfen terbiyesizleşmeyelim.
Murat, terbiye sınırlarını zorluyorsun.
Ne soruyorsun ya? Adam burada resim sanatının ırzına geçiyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben burada bir şey yapmışım azıcık. Au!
Irz derken, ırz derken!
Bana bak. O fırçayı alırım. Ee, çizeceğim mi şimdi bir şeyler?
Nasıl?
Ne nasıl? Duygu dedin. Ben de seni işte kızdırdım. Kızmak da bir duygu değil midir ya aşkın hanım? Baksana şu gözlerden duygu fışkırdı ya suratıma. Ha? Allah aşkına abicim barışın şu bezle artık ya lütfen. Al hadi. Hadi siz barışın hadi. Hadi abisi. Hadi öp onu.
Para konuşmadınız değil mi?
Ya yok ne parası Tülay. Adam gerilla usulü çekeceğim diyor. Öğrenci filmi havasında olacak diyor. Para falan vermez herhalde.
Sen bilirsin Murat.
Personamı kullanacakmış. Sonra da yıkacakmış. Acaba başroldeki kız hemşire mi ya? Bergman'dan çormuş olmasın bu?
Film filmdir sonuçta.
Aynen Johnny aynen. Adam portakala oynuyor ya. Yalnız süre çok kısıtlı Tülay ya. Bir hafta yeterli değil ki. Benim çalışmam lazım. Geldi mi senaryo?
E, konuştum bugün, on ikiden sonra gelir dediler.
Hey. Apartmanda yaşayan modern bir çift daha elit böyle. Düşünsene kızıyın enteloğlu. Apartmanda mı kalsam ben ya? Bir hafta apartmanda yaşayayım ya. He Tülay.
Murat, eğer uzun sürecekse ben dalga geçmeye başlayayım. Ama kısa olacak diyorsan hiç girmeyelim.
İyi de yani ben zaten böyle çift de değilim. Pirim. Acaba diyorum bana bir tane kadın mı bulsak bir hafta benimle beraber kalsa ya. He Tülay.
Murat abartmıyor musun sen?
Ya ne abartması Tülay ya? Ben buraya aksan çalışıyorum, belki şive çalışıyorum. Anlamıyorum ben seni. Ha bunu yani Özcan Alper ediyi olayı ben ettim de olmuyor. Tülay, ben hariç filmde oyuncu yok. Hepsi amatör bunların. Benim kendimi göstermem lazım, performansımın pik yapması lazım. Hakkını vermem lazım bunun.
Ya şu geçenlerde yaptığın röportaj ne oldu? E, bu sefer yayınlanacak mı bari?
Ne röportajı ya? Ha sen programı diyorsun. Yayınlanacak tabii ki Tülay. Bu defa da artık yayınlanmazsa yeter da. Yalnız Sadi'nin bir sıkıntısı olmuş poliste. Önemli bir şey olsaydı yapımcı arardı herhalde. Bak yapımcı dedim aklıma film geldi görüyor musun? Aldatma varsa illa sevişme sahnesi olacak. Tülay'cığım bak gözünü seveyim atlamayalım bunlar. Sözleşmeyi mutlaka koyduralım. O sevişme sahnesini çekerken benim oramı buramı göstermesin. Ben tokat miksarlı adamım. Altı yaşında yeğenlerim var benim ya. Tokata mokata gidemem.
<laughs> İyi iyi bakarız. E, bak bu program yayınlanmasa da mesele etme, olur mu?
Program dedi ya la. Tülay sen ne diyorsun ya Allah Allah. Ben sana portakal diyorum. Sen bana program diyorsun ya. Sen daha dur. Bu daha bir.